Evet arkadaşlar, Skibidi Toilet yetmişinci bölüm part üçteyiz. Teori videosu için sizlerden en az elli like bekliyorum. Abone de olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet, ekran geldi, bölüm başladı. Ben de bir yandan telefondan takip ediyorum bölümü. iki haftadan sonra yepyeni bir bölüm daha karşımızda. Bizlerle birlikte altı dakika olmuş bölüm. Çok merak ediyorum, altı dakikaysa çok iyidir diye düşünüyorum. Evet, uçmuştuk en son, burada kalmıştık. O bölümde sağ üstte kartta var. Onu da izleyebilirsiniz bu bölümden sonra. Biz en son kapı açıldı, oradan kim çıkmıştı? Bir skibidi tuvalet çıkmıştı. Ve bizi görmüyor şu anda. Biz bizi görmedi. Görünmez olduğumuz için görmedi bizi. Bir yandan e, sağ tarafta da recording error diyor. Yani bir sıkıntılar var demek ya. Hadi gel bakalım, başlıyoruz dercesine. Elim, onun elinde mızrak var galiba. Biz de bir yandan kapıyı açtık orada. Evet, DaFuq'u görüyoruz. Oha, DaFuq çıkıyor uzun zamandır sonra. DaFuq'u gördük ve bilim adamı skibidi tuvalet arkasını döndü. Onu da gördük. Görünmez değiliz biz şu an. Kapat kapıyı. Oo, sarı ışını son anda yemekten kurtulduk.
Söyleyeyim mi? Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Bilim adamı skibidi tuvalet orada. Geleceğim ben dercesine ve bu ışın doğru geldi bize. Onu kapattık. Bir ışını da daha kapatır mıyız? Kapattık onu da. Bizim elimizdeki ne öyle ya? Tüm ışınları, kapıları, her şeyi kapatıyoruz şu anda. Bilim adamı skibidi tuvalet bize acaba nasıl saldıracak? Evet, geliyordu. Onu da kapattık. Ne oldu ya? Hadi gel dercesine bir de sinirlendirdik onu. Elimizdeki balyoz gibi şeyle. Oo, geliyor sarı ışınıyla birlikte. Alamadı orada bizi. Hadi gel. <laughs> Ne oldu orada? Bir kameraman. Hadi. Orada biz gittik gibi. Kameraman ikiye mi böldü? Kam Hadi oğlum, tekrar geldik. O onun gözünü çıkardı. Kırdı onun gözünü. Of, gözüne bir de biz şey attık. Kendi silahımızı attık. Biz de uçtuk oraya. <laughs> Bilim adamı gibi tuvalete ne oldu ya? Hayır, kameraman da gitti. Abi kameraman da gitti. Biz ne yapacağız ya? Bilim adamı skibidi tuvalet orada. Evet, bizim tayfa T V Man'e benziyor. Yanlarda da hoparlör var. Farklı bir T V Man, farklı bir upgrade veya yepyeni bir karakter. Sarı ışını attı tekrar ve bilim adamı skibidi tuvalet gitti orada. Yavaş yavaş parçalıyor sanki onu. Aşağı indi o, biz de mi aşağı ineceğiz? Konuştuk orada kendi kendimize. Hayır, biz aşağı inmeyeceğiz dercesine. Oo, tekrar gözlük takmış bir şekilde geldi. Yenilenmiş bir şekilde o aşağıda ne var birden yenilendi. Sarı ışın attı, daha güçlü bir sarı ışın. Evet, bizimkiler de geldi arkasından. Mahvedeceğiz gibi. Kırmızı ışını attık. Hadi kırmızı ışınla mahvet onu.
Ne oluyor orada? Sarışında mahvetti her tarafı. Oha be, biraz yavaş be. Döndü döndü mahvetti herkesi. Tipe bak ya. Gerçek gözleri kırmızı oldu. Ha, bağırmaya başladı birden. Ne oluyor buna ya? Tipe bak ya, ne oluyor? Ben bundan daha çok korkmaya başladım. Gitti oraya. Abo. Oo bir dakika, o robotmuş herhalde. Gerçi çıktı robotun üstünden. O kontrol kontrol şey olmuş, o kontrolü gitmiş onun. Bilim adamı skibidi tuvalet yukarıdan çıkacak. Kaçma lan. Oho! Titan Kameraman, Titan Speakerman ve Titan T V Man. Gitti onun işi. Şimdiden ona el sallayalım. Elden ele gezdiriyorlar bildiğin ya. Tiplere bak. <laughs> Gitti. Ne oldu lan? Az önce şey yapıyordun bize, ne oldu? Öldüremedin. Bazılarını öldürdü tabii. O maalesef öldürdü bazılarını. Onu vur oğlum. Vura vura eskit onu, vur. Daha çok vur. Daha çok, daha çok, daha çok. Oha. Mahvetti onu. <laughs> Bay bay. Şimdiden gitti. Aşağı fırlattı bir de üstüne. Çöp gibi böyle çöp atar gibi aşağı fırlattı ya. Baktık orada. Ve bizim Titan T V Man. Titan T V Man değil bu. Normal T V Man. Onun ekranı gitmiş bir yandan ve evet, ölenlerden bir tane herhalde. Yok, ölmemiş herhalde. Baktı bize. Radyo Man herhalde. Hadi gitti. Maalesef öldü bu. Bazı kayıplarımız oldu tabi ama çoğunluğu kurtardık. Tekrar error veriyor. Orada bir kameraman. Evet. Ne yapacak? Ne yapıyorsun orada? Alevlerin orada ne yapıyor bu ya? Görünmezdi onlar, tekrar kendi hallerine döndüler. El sıkıştılar. Baktı bize. Evet. Orada yeşil ışın bembeyaz oldu ekran. Oha, DaFuq tekrar çıktı karşımıza. Dafuk'a bak, tam teorilik video olmuş ya.
Well done.
DaFuq konuşuyor şu anda bir yandan.
Thanks to you that scientist is.
Teori videosu için en az elli like söylediğim gibi. Atarsınız bence. Az yani elli like.
However, bigger threat is coming.
Konuşuyor orada. Oo, bir yandan başka bir DaFuq orada.
That's why I said
Şu anda arkadan ses gelmiyor bana. Tam ne olduğunu anlayamıyorum şu anda. Arkada ses yok, bir yandan konuşuyorlar.
there is no evidence left except one thing.
Evet, birden DaFuq orada geliyor. Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. altı bin abone olmamıza az kaldı. Abone de olmayı unutmayın.
Larger Man.
Orada gitti DaFuq. DaFuq bir iki konuştu orada. Tekrar kendi halimize döndük biz de. Error yazısı kalktı oradan. Biz de mi gittik ya? Ekranımıza bak. Kesin gittik. Anam ağlıyor lan bunlar. Tipe bak çok. <laughs> Tipe bak ya.
Üstten Titan kameraman gel kardeş kurtar bizi de, biz böyle yapıyoruz. Ne alakası var ya? Kendimiz şu anda alev alev olduk herhalde. Evet, kameramız gitti. Kamera offline yazdı. Bölüm burada mı bitiyor? Evet, bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Mükemmel bir bölümdü. Tek kelimeyle mükemmel. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.